Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, alemlere rahmet olarak gönderilen iki cihan serveri Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin âl ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Cenab-ı Hak cümlemizi, cümle ümmet-i Muhammed'i, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek yollarından ve şefaatlerinden bu dünyada da ahiret yurdunda da ayırmasın. Kıymetli kardeşlerim, İmam Nevevî Hazretlerinin 40 Hadis isimli eserinin 12. hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bu hadis-i şerifimize geçmeden önce İmam Nevevî Hazretlerinin gerek Riyazus Salihin'de meşhur eseri, gerekse diğer eserlerinde takip ettiği bir veya dikkat ettiği bir husustan bahsetmek istiyorum. Kendisi muhaddis ve fakih kişiliğiyle tanınan bir zattır. Şafii mezhebine mensuptur. İmam Nevevî Hazretleri Riyazus Salihin'de veya diğer işte El-Ezkar isimli eserinde, şu anda takip ettiğimiz 40 Hadis isimli eserinde hadisi şeriflerin sahih kaynaklardan seçerek eserlerini meydana getirmiş ve bu seçkilerini de böyle bir tesadüf veya çala kalem bir tercihle yapmamıştır. Özellikle Riyazus Salihin'de hissedilen sanki İmam Nevevî Hazretleri böyle sıfırdan bir Müslümanı alıp kamil bir mümin haline gelebilmesi için gerek konu başlıkları gerekse hadis-i şeriflerin seçimi konusunda son derece bilinçli ve hassas davranmıştır. Şimdi bunun bir örneğini de bu 40 Hadis isimli eserde görüyoruz. İlk hadisi şerif olarak ameller niyetlere göredir meşhur hadis-i şerifini paylaşmışlardı. Daha sonra İslam, iman ve ihsan nedir? Hazreti Ömer Efendimiz'den gelen bu hadis-i şerifi paylaştılar. Bir hayli bu hadis-i şerifi şerh ettikten sonra da İslam'ın 5 ana temel üzerine bina edildiğini, kelime-i şehadet, namaz kılmak, zekat vermek, oruç tutmak ve beyti hac etmek, ziyaret etmek, bu hadis-i şerifi paylaştılar. Dördüncü hadis-i şerif olarak da Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam insanın yaratılışından, ona ruhun üflenmesinden, rızkının, ecelinin, amelinin şakî midir, sait midir bunların yazılmış olduğundan bahsettiler ve sona göre innemel a'malu bil havatim hadis-i şerifine de atıfta bulunarak, yani kişi cennetlik ameller işler işler bir anda cehenneme düşer, cehennemlik ameller işler işler bir anda cennete gidebilir. Hiç kimsenin garantisi yoktur mesajını verdiler. Yine devamında bidatlerden bahsettiler. Bidat ne demektir? Bundan bahsettiler. Helal ve haram hassasiyetinden bahsettiler. Bu ikisi arasında bazı şüpheli hususların olabileceği ve bunlardan sakınılmasını tavsiye eden hadis-i şerifi paylaştılar. Yine bunun da epey bir şerhinden sonra İmam Nevevî Hazretleri, İmam Müslim Hazretleri'nin sahihlerinde yer alan din nasihattir. Allah için, kitap için, peygamberi için, Müslümanların önderleri ve hepsi için din nasihattir. Bunların derin açıklamalarına da yer verdiler. Böyle kişiliği ve kimliği inşa ederek, ihya ederek sözlerine devam ediyorlar. En son 11. hadisi şerifte göğsünü daraltan, seni rahatsız eden, vicdanını rahatsız eden şeyi vicdanını daraltmayan, seni sıkmayan şeye tercih et. Bu hadisi şerifi paylaştılar. Bu tabi yine helaller ve haramlar bellidir. İkisi arasında baktığınız bir açıdan helale, bir açıdan harama benzeyen hususlar vardır. Bu gibi şüpheli şeyleri terk etmenin müttakilerin alameti olduğunu ifade ettiler. Bugün paylaşacağımız hadis-i şerifimizi ise Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen şu hadis-i şerif olarak seçtiler. Kal, kâle Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ebu Hureyre Efendimiz buyuruyor ki, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Min husni islamil mer'i terkuhu ma la ya'nihi. Anlamına geçmeden önce diğer hadis-i şeriflerimizde olduğu gibi bu hadisi şerifimizi de İmam Nevevî Hazretleri en sahih, en seçkin kaynaklardan almıştır. Önce onu belirtelim. Birçok hadis-i şerifte semi'tu lafzıyla bize rivayet edilen hadis-i şerifleri dile getirirler. Yani o ravi hadis-i şerifi rivayet eden sahabe efendimiz bizzat peygamberimizden duyduğunu ifade ediyor. Bu hadis-i şeriflerin en sağlam şekilde bize ulaşanlarından. Burada da bu örnekte olduğu gibi Gâle Resulullah. Yani demek ki Ebu Hureyre Efendimiz bunu bir mecliste, bir sohbetinde Efendimiz Aleyhisselam'ın duymuş, mülaki olmuş. Efendimiz şöyle buyurdu diyorlar. Bu da çok kıymetlidir hadis-i şerifler açısından. O yüzden bu hadis-i şerifimiz İmam Tirmizi, İbn-i Mace bu mübareklerin sünenlerinde, Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin Müsned'inde ve daha birçok hadis kitabında yer alıyor. Özellikle İmam Tirmizi Hazretleri hadisün hasenun diyorlar. Yani bu hadisi şerif hasen bir hadisi şeriftir. Hasen ne demektir? Sahih hadis derecesine şartları gereği bazı şüpheler dolayısıyla ulaşamamış, sahihin bir altındaki derecede olan hadis-i şerifler demektir. Peki Efendimiz Aleyhisselam ne buyurmuşlar? Min husni İslamil mer'i. Kişinin İslam oluşunun en güzel hasletlerinden, özelliklerinden birisi nedir? Terkuhu ma la yanihi. Ma la yani bu Türkçemize geçmiş. Boş olan, gereksiz olan sözleri, işleri terk etmesidir. Şimdi teknik bakımdan da Efendimiz Aleyhisselam cümleyi biraz tersten ifade buyurmuşlar, vurgulamak için. Yani bir insanın İslam dinindeki güzel hasletlerin şu kadar, şu kadar, şu kadar hasletler var. Onlardan bir tanesi de boş olan şeyleri terk etmesidir. Kendini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesidir buyuruyorlar Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Şimdi bunu bizim kültürümüzde efendim Nasreddin hocamıza mal ettikleri bir hikayeyle ecdadımız nasıl izah etmiştir kardeşlerim? Hani derler ki Nasreddin hocamız bir gün böyle otururken halkın içerisinde bir tanesi heyecanla gelmiş. Demiş ki hocam demiş bir tepsi baklava gidiyordu demiş. Hocamız ne demiş? Bana ne kardeşim demiş. O da demiş ki ama sizin eve doğru gidiyordu demiş. O zaman sana ne kardeşim demiş. Bizi ilgilendiren bir şey mi? Yani beni ilgilendirmiyor, seni ilgilendirmiyor. Bize dünyada mı sorarlar, ahirette mi sorarlar? O yüzden böyle Nasreddin hocamız gibi, Hacı Bektaş Veli Hazretleri gibi, işte Ahi Emir Ahmet, Ahi Evran Hazretleri gibi böyle büyük zatların başından geçtiği söylenilen hikayeler, menkabeler, bunları okurken, dinlerken zihnimizin bir köşesinde şu bulunması lazım. Bu büyüklerimiz mutlaka bir ayet-i kerimeye veya bir hadisi şerife dayanarak bu hikayeler, bu menkıbeler, bu anlatımlar öyle şekillenmiş. Yoksa işte anlattığımız her şey Nasreddin hocamızla ilgili uydurma mı? Böyle bir zat yaşamış, topluma çok ciddi ve güzel mesajlar vermiş, altı dolu mesajlar vermiş. Bu güzelliği nereden elde etmiş? Ya bir ayet-i kerimeden veya bir hadisi şeriften. Şimdi mala yani derken Efendimiz Aleyhisselam hem söz, hem amel, hem de ahlaki bakımdan bizi ilgilendirmeyen, dünyamıza, ahiretimize taalluk etmeyen, yani gerçekten modern çağda, biz modern çağız, bu çağın adı modern çağ, yani nasıl bir modernlikse onu da tam biz anlayamadık ama öyle diyorlar, modern çağdayız.
O kadar gereksiz bilgiyle, o kadar gereksiz adımlarla, o kadar gereksiz ahlaki muamelelerle karşı karşıya kalıyoruz ki bazen kendi kişiliğimizi, kimliğimizi, iman dünyamızı, ibadet ve ahlak dünyamızı bile ihmal ediyoruz. Şimdi haberleri izlemeye oturuyoruz televizyonun başına. Bizi ilgilendiren, ilgilendirmeyen o kadar çok şey bize empoze ediliyor ki biz ana mevzuyu kaçırıyoruz sanki. Çünkü bizim ana mevzumuz imanda kemale ulaşmak. İbadetlerde Efendimiz Aleyhisselam'ın yolunu takip etmek. Ahlaki sahada Kur'ani bir ahlakın, nebevi bir ahlakın izini sürebilmek. Ama şimdi bir kedi, sözün meclisten dışarı, bir kedi ağaca çıkıyor. İtfaiye ekiplerimiz onu kurtarmaya geliyor. Orada nasıl oluyorsa haber ekiplerimiz hazır bulunuyor. Bir itfaiye ekibinin kediyi kurtarma operasyonunu 15 dakika haber olarak dinliyoruz. Bak zihnimiz doluyor, gözümüz doluyor, kalbimiz onunla doluyor. Şimdi kardeşimiz, hocam borsa caiz mi değil mi? Saatlerce tartışıyor. Caizdi değildi, şöyle olursa böyle olursa en son karar veriyoruz. Tamam borsa caiz ama şu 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 şartlarla. Şimdi bu sefer de bakıyoruz kardeşimiz bir borsaya giriyor. Falanca şirketin hisselerini alıyor. Kafası böyle telefonunda, onu alıyor, bunu satıyor, onu oraya koyuyor işte. Ya yolda yürüyemez olduk. Yolda yürüyemiyoruz bu telefonlar yüzünden. Araç kullanamıyoruz. Bu kazaların, ölümlü yaralanmalı kazaların inanın %70'i 80'i, abartmıyorum. Neden kaynaklanıyor? Bir elimizde telefon, bir elimizde sigara. Efendim 30'la gideceğimiz yerde 130'la gidiyoruz. Ne olacak? Kaza olacak. Halbuki bizim ana mevzumuz neydi? Ana mevzumuz imanımızı, ibadet hayatımızı ve ahlaki yaşantımızı güzelleştirebilmek, Kur'an'ın ve Peygamberimizin emrine bunları tahsis edebilmekti. O yüzden bir ayet-i kerimeyle ilişkilendirelim bu hadis-i şerifimizi. Yüce Mevlamız Tevbe suresinde buyuruyorlar ki Estağfirullah, Ya eyyühellezine amenu kunu ma'as sadikin. Sadakallahul azim. Ey iman edenler, sadıklarla beraber olun. Özü ve sözü bir olanlarla beraber olun. Sıddık-ı Ekber Hz. Ebu Bekir radıyallahu anh ve onun yolundan gidenlerle beraber olun. Yoksa şurada yani çok üzüldüğüm bir cümle olduğu için söylüyorum. Duyduğum zaman gerçekten üzülüyorum kardeşim. Bazen soruyoruz, Hacı abi ne yapıyorsun, ne var ne yok? Hocam ne yapalım diyor, zaman öldürüyoruz. Ne demek zaman öldürmek? Ya Müslümanın zaman öldürmek gibi bir işi olabilir mi? فَاِذَا فَرَغْتَ فَانْصَبْ وَاِلَى رَبِّكَ فَارْغَبْ.
Yani bir işi bitirdiğin zaman hemen başka bir işe başla ve Cenab-ı Hakk'a, Rabbine rağbet et, ona güven. Müslümanın boş vakti mi var ki onu öldürmeye çalışsın? Müslüman hiçbir şey yapmıyorsa dilinde Cenab-ı Hakk'ı zikirle, kalbinde Mevlamızı yad ederek bir boş zaman olamaz. Namaz kılacak, Kur'an okuyacak, sohbetlere gidecek, alışveriş yapacak, annesiyle babasıyla ilgilenecek, efendim eşiyle, çocuğuyla, helal rızkıyla vesaire vesaire. Ne demek zaman öldürmek? Bazen soruyorum, işte gençlerimize özellikle, gençler kitap okuyor muyuz? Diyor ki hocam boş vaktim yok ki diyor kitap okuyayım. Kitap okumak boş vakit zaman işi mi? Boş zaman işi mi yani? Kitap okumak böyle lüzumsuz bir şey. Boş zamanı bulursak efendim bir ara kitap okuruz. Böyle mi kardeşler? Allah aşkına. Dinimizin ilk emri nedir? Dinimiz ilk emir olarak namaz kıl buyurmamış, oruç tut buyurmamış, zekat ver hacca git buyurmamış, oku buyurmuş, oku. Hem de kime? Okuma yazma bilmeyen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a. O da Cebrail Aleyhisselam'ı hatırlayalım. Ben okuma yazma bilmem buyuruyor. Oku, yaratan Rabbinin adıyla oku. Okumak sadece böyle kitaplardan, satırlardan olan bir hadise değil. Biz kendimizi okuyabildik mi kardeşler? Bedenimizi, vücudumuzu, ruhumuzu, içinde yaşadığımız toplumu okuyabildik mi? Bu efendim güneşleri, galaksileri, gezegenleri, bizim dışımızdaki kainatı, alemi okuyabildik mi? Neler oluyor orada hiç haberimiz var mı? Biz neredeyiz? Efendim tabii ki olması gereken konular var ama böyle abarta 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 asıl mevzuları kaçırdık kardeşim. Şimdi oturuyoruz sabahtan akşama kadar efendim hacılarımız, hocalarımız, komşularımız, gelinler, damatlar değil mi? Yani o kadar gündemimiz var ki asıl gündeme sıra gelmiyor. Halbuki bu sadıklarla beraber olun emrine gerçekten itaat edebilsek, böyle gördüğümüz zaman bize Cenab-ı Hakk'ı hatırlatacak. Aman kardeşim bak ezan Muhammed'i okunuyor, hemen camimize gidelim namazımızı kılalım. Hadi bakayım sen Kur'an-ı Kerim okumayı biliyor musun, bilmiyor musun? Bilmiyorsan gel otur çalışalım, Kur'an-ı Kerim okuyalım. Biliyorsan sen şurada iki sayfa oku, ben de iki sayfa okuyayım. Bir Yasin-i Şerif okuyalım. Hadi Cenab-ı Hakk'ı zikrimize devam edelim. Virtlerimiz olsun, tesbihatlarımız olsun. Böyle insanlarla olacağız ki mala yani boş, gereksiz, sürekli dünyayı ilgilendiren hususlardan kaçınmış olabilen.
Şimdi Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri ile ilgili bir olay anlatırlar. Onu da yeri gelmişken paylaşalım. Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri biliyorsunuz İslam tarihi içerisinde hem ilmi hem de manevi kişiliğiyle gerçekten çok seçkin bir konumda olan, özellikle tasavvuf ehlinin, gönül erlerinin kendilerine rehber edindiği çok büyük bir zattır. Bu bir defasında hacca gidiyor. Bakıyor ki Kabe-i Muazzama'nın kapısında, hani o kapı ile Hacer-ül Esved arasında mültezem deniyor. Kapısı, o aradaki mültezem, Hacer-ül Esved, buralar Efendimiz Aleyhisselam'ın tarifiyle duaların kabul olduğu noktalar. Böyle bir Kabe'nin kapısına, o mültezeme, o araya asılmış bir genç öyle bir ağlıyor, öyle bir gözyaşı döküyor, o kadar kendinden geçmiş ki böyle hayran olmuş ona. İçinden demiş ki ya Rabbi senin ne güzel kulların var. Kabe'ne gelmiş bu genç yaşta. Böyle gözlerinden oluk gibi yaşlar akıyor. Ne kadar samimi bir kardeşimiz yani. Şöyle bir mane yokluyor. O kardeşimiz, o büyüğümüz Cenab-ı Hak'tan ne istiyor? Diyor ki ya Rabbi bana ev ver, araba ver, para ver, arsa ver, işte eş ver, çocuk ver, şunu ver, bunu ver. Şimdi kötü bir şey mi istiyor? Yok, helalinden istiyor. Ama istediği hep ne? Dünyalık, hep gelip geçici olan şeyler istiyor. Diyor ki Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri, ya Rabbi bak bu kadar senin evine, beytine yakın ama bu kadar senden uzak yani. Hayret bir şey ya. Deseydi ya bir tane de o cümleler içerisinde ya Rabbi seni istiyorum, rızanı istiyorum, cennetini istiyorum, cennetini kazandıracak bir hayat yaşamayı istiyorum ya Rabbi. Onlar yok, sadece dünya. Zaman geçiyor, Bağdat'a dönüyor memleketine. Bağdat sokaklarında gezerken böyle kuyumcular çarşısı varmış. Oradan geçiyormuş. Bakmış ki bir delikanlı altın alıyor, para sayıyor, para veriyor, altını tartıyor, ham maddesi geliyor, yapılmış altın var. Allah Allah diyor, bu nasıl iş diyor ya. Daha bu gencecik yaşta dünyaya kendini bu kadar kaptırmış bu kardeşimiz. Sürekli dünyayla uğraşıyor. Altın, para, al, ver, işte ticaret, sürekli hep böyle dünyalı. Ona da şöyle bir nazar ediyor kalbine. Bakıyor ki evet, elinde dünyalık var, para var, altın var, alışveriş var, şu var, bu var ama kalp ne diyor? Kalp sürekli Allah, Allah diye atmaya devam ediyor. Diyor ki ya Rabbi senin beytinden bu kadar uzak ama bu delikanlı sana çok yakın. İşte malayani şeyler terk edilirse kardeşlerim, kalp, dil, diğer azalarımız, uzuvlarımız asli görevlerini icra etmeye dönerler.
Onlar efendim her ne kadar Kabe'nin dibinde olsalar, başka kutuplarda olsalar, çok uzak yerlerde de olsalar, boş işleri terk edenler, asıl vazifeleriyle meşgul olanlar Rabbimize çok yakınlar. Çünkü Rabbimiz Estağfirullah ve izâ se'eleke ibâdî annî fe innî garîb. Kullarım benimle alakalı sana bir şey sorduklarında onlara şöyle söyle, ben onlara çok yakınım. Dua ettiği zaman dua edenin duasına icabet ederim. Bunları kullarıma söyle. Dua ne demektir? Dua mala yani boş şeylerle uğraşmamak demektir kardeşim. Ve bir de prensip olarak, bir hayat prensibi, yaşam prensibi olarak kardeşler, şimdi 5 saat konuştuk. Ne oldu? Bizim hayatımıza ne değişti? 5 saat konuştuk, konuştuk, konuştuk. Dolar şu kadar, euro bu kadar aldık, sattık. Bütün dünya işleri konuştuk. Ne oldu değişen? Hiçbir şey olmadı. 5 saat konuşana kadar kalksak şurada 2 rekat Allah rızası için bir namaz kılsak daha kıymetli değil mi? 2 sayfa bir Kur'an-ı Kerim okusak, şöyle bir Estağfirullahel azim diye 70 defa, 100 defa Efendimiz Aleyhisselam'ın günlük virt haline getirdiği tesbihatları yapsak daha güzel olmaz mı? Çok konuşmaktan ziyade çok amelde bulunmak, sahabe-i kiram efendilerimizin de onların yolunu takip eden Allah dostlarının, alimlerin işi de bu kardeşim. Bakın bizim böyle zaman zaman kızarak hatırladığımız İbn-i Teymiye var değil mi? Diyoruz ki bazı şeylere itiraz etmiş, şöyle böyle yapmış. Ya İbn-i Teymiye iyidir, kötüdür, görüşleri isabetlidir, değildir. Bunlar bir yana. İbn-i Teymiye ne yaparmış biliyor musunuz kardeşler? Saçlarını uzatırmış. O uzun saçlarını geceleyin uyumamak için böyle duvara bir çivi çakmış, çiviye saçlarını bağlarmış, ilme devam edermiş. Okur okur okur, artık uyku galebe çaldığı zaman kafası böyle düşermiş, o saçı bağlı ya arkada. Bağlı olduğu yer tekrar kafasını çekince tekrar uyanır, yine ilme devam edermiş. Şimdi biz Allah aşkına yani bu kadar kitaba ulaşmak kolay, bu kadar hocalarımıza ulaşmak kolay, bu kadar tefsire, hadise, fıkıha ulaşmanın kolay olduğu bir dönemde yani hiç okumadan sürekli böyle boş şeylerle uğraşmak hakikaten akıl alır gibi değil. Şimdi zannediyorum Hasan-ül Basri radıyallahu anh buyuruyorlar ki Allahu Teala eğer bir kulundan yüz çevirmişse, vazgeçmişse bunun göstergelerinden bir tanesi nedir? O kulu mala yani boş şeylerle meşgul eder.
Yani konuştuğu bir ceviz kabuğunu doldurmuyor. Saatlerce konuşuyor, konuşuyor. Boş işlerle uğraşıyor. Bu neyi gösteriyor? Rabbimiz artık okuldan vazgeçmiş demektir. Rabbimiz böyle bir duruma düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. İmam Ebu Davud Hazretleri de buyuruyor ki, bir kimsenin malayaniyi terk etmesi o kişinin İslam'ının, Müslümanlığının güzelliğindendir hadisi şerifi. Böyle 40 tane hadisi şerifin temelini oluşturan, yani üssül üs, esasın esası, temellerin temeli durumunda olan bir hadis-i şeriftir. Ve Efendimiz Aleyhisselam, şimdi sayalım, 3, 6 tane diyelim kelime var burada. 5 veya 6 tane kelime var. Ama biz bu 6 kelimeyle bütün dini mübini İslam'ın hangi alana bakarsa baksın, ister inanç, ister ibadet, ister ahlaki saha olsun, bütün alanlarına bu hadis-i şerifi şamil yapabilir, kapsayıcı bir hale getirebiliriz. Herkes bulunduğu konum, bulunduğu durum itibariyle bu hadis-i şerifle amel edebilir. O yüzden çok az sözle çok derin manalar ifade eden Efendimiz Aleyhisselam'ın bu cevamiül kelim olma özelliğini gösteren hadis-i şeriflerinden bir tanesi de bu hadis-i şeriftir. Yüce Rabbimiz gerçek manada uğraşacağımız, meşgul olmamız gereken işlerle meşgul olup sevdiği, seçtiği, vazgeçmediği, razı olduğu kullarından olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Rabbimiz birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. Rabbimiz bizleri vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Rabbimiz hasta kardeşlerimize ve bizlere acil şifalar, dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize de en kısa zamanda helalinden edalar nasip-i müyesser eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sırrı suretil Fatiha.